Fitre ne demektir? Fitre her Müslümanın Ramazan ayı geldiğinde vermesi gereken dini bir vergidir. Fitre ne işe yarar? İnsanın üzerindeki kazayı, belayı, kötülüğü uzak tutan bir vergidir bu. Allah bizleri düşünerek üzerimizden kaza, bela uzak olsun diye herkese fitrenin verilmesini söylemiştir. İster çocuk olsun, ister yaşlı olsun, ister genç olsun. Bütün Müslümanların fitre vermesi vaciptir. Hamile kadınların daha doğmamış çocuklara fitre vermesi gerekiyor mu? Vacip değildir ama vermek isterlerse verebilirler. Yani çocuğum sağlıklı dünyaya gelsin, kazadan beladan uzak dursun niyetiyle verebilir. İnsan değerli eşyalarına da fitre verebilir. Örneğin arabasına, evine, dükkanına, değerli eşyasına da fitre verebilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Keffare nedir? Keffare Ramazan ayında oruç tutamayan hasta kişilerin verdikleri bir vergidir. Eğer kişi hasta ise, oruç tutamamışsa tutamadığı gün kadarıyla keffare vermelidir. Örneğin beş gün oruç tutmamışsa beş günün keffaresini, on gün tutmamış ise on günün keffaresini vermelidir.